Phoenix, how's it look from out there?
Selamlar dostlar. İsrail'deyiz. Filistin, Jerusalem.
Zeke are 300 deep at Greengold's house.
Ve bir doktoru kurtarmaya gidiyoruz değil mi abi?
We gotta hold for backup.
Doktor Alex.
Ha, şu binadaki doktoru kurtaracağız.
He's dead if we wait. We gotta get him out now.
Bu da bayağı eğlenceli. Bir dakika, ne verdi?
Dina ile. Bunun tipi güzelmiş ya.
Ha.
Bak bunun skinini gördün mü abi?
Ah, bir dakika şimdi hacı dur.
Zeke, up ahead.
Sessiz. Bakayım ne hani skin'i? Ne değişti?
Saçını maçını değiştirmiş, böyle kıyafetini biraz değiştirmiş.
Oo, ne güzel silahım varmış lan.
Bu DLC'si var ya bunun, o güzel abi. DLC'de birkaç tane silah milah bir şey veriyor.
Hey, checkpoint's wired with an alarm.
Roket atar verdi ya.
You thinking diversion?
We bring them here and clear our path to the house.
Arkandan geçerken adamlar vursan oğlum.
We should clear these stragglers and then build the fences.
Bunlar Pyre mi? Şurada var. Supply ama
Şurada şey alayım. Hadi güzel silah. Javelin verip duruyor ya. Neyse roket atarı al. O arkada da bir roket atar vardı.
nerede var abi roket atar?
Arkada. Barbed wire verdi.
Ben roket atar görmedim.
Barbed wire'ı ben şuraya atayım.
Neyse, roket atar.
Bomba alayım. Bombayı alalım.
Bombe.
Alpha, you are running out of time. You've got to make a move.
Primary mi?
Come on, someone trigger the alarm.
Bir dakika, şimdi bunlar burada iniydi. Şuraya koyalım bir tane.
Bomba nerede diyordun sen? Roket şu.
We've got a lurker!
Şuraya tel koyalım.
Now that's a weapon.
Ha, onu al. Şimdi bir dakika. Bir tane mi bulduk sadece?
Lurker. Ben hiç görmedim yani. Bir tane bulduk herhalde. Burası güzel.
Ya ben o sandığı ben aldım oradan. Başka hiç sandık çıkmadı mı? Ay anasını. Neyse ben şunun başına geçeyim. Bas düğmeye acı.
Alpha, you are running out of time.
Hazır mısın?
You've got to make a move.
Hazırım.
Tamam.
We've got to hurry! Let's check the alarm!
Şu karşıdan gelecek. Karşıyı biraz temizledik mi?
Alpha, you woke them up. Get ready.
You want me? Come get...
Shit. This is fucking crazy.
Burası o kadar kalabalık gelmez ya.
Geliyor geliyor. Fena gelmiyorlar. Asiktir ya. Öbür tarafı telledim. Orası bu çocuğu bu taraftan geldi.
Oo. Benim olduğum taraf.
Come on, bitches!
Neyse Allah'tan oraya takıldı.
Come on bitches.
Teli kurduğum taraf güzel şimdi.
Come on bitches.
Var mı? Ön taraftalar. İğrenç bir silahsın sen. Sen iğrenç bir silahsın. Tek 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 hasar al. Ben şunu değiştirmeye gidiyorum abi.
You're pissing me off. Keep coming.
Çünkü hiçbir işe yaramıyor.
That's right, bitches.
Daha.
This'll work.
Pompalı hacı, pompalı.
Yo şey, Uzi var.
Alpha, enemy dispersed. Your route is clear.
O daha iyi.
Done.
Uzun buldun. Ha, iyi, o da iyi.
Now let's get to Green Gold.
Susturuculu Uzi. Seri.
Şimdi hacı mermiler doldur. Ben şu ikinci silah
Sağlığa giden var mı? Sen sağlığını bir yenile abi. Sen sağlığını bir...
var mı? Var mı şey?
Şurada bir tane var, gel al. Bak şurada. Sen de yenile sağlığını, al şunu.
Nerede?
Tamam mısın? Burada başka kutu niye yok ya? Açıyorum.
Aç aç.
Gate's going up. Let's go.
Let's go, let's go.
Gel hacı bu tarafa doğru.
Ne taraftasın? Ha, orada mı?
God, I hope you're right about this guy, Wolf. I'm not gonna lie, satellite weapon sounds like bullshit. I saw it testify.
Bakayım. Şurası, burası. Bu taraf.
Bu tarafa doğru git.
Melted a Merkava tank.
Get your ass in here and seal the door.
Hemen, hemen, hemen gerek yok ya.
Watch that goddamn lurker! Watch your aim! Hamburger meat!
Bu taraf tamam. Şimdi gir içeri, geri kapatacağım orayı.
Geri mi kapanacak? Ha, iyiymiş.
Oğlum burada bir yerde mermi şey yapıyorduk ya. Ha, secondary shotgun'ımı aldım.
Well, this'll do.
Shotgun bu ne?
Karabin.
Karabin güzeldi ya.
Mermi Gel gel.
Tek tek atıyor. Onu sevemedim.
Tek tek atıyor ama bayağı etkili.
Balcony exit, one floor up, will take us right to Green Gold.
Etkili de çok şey, sürelerde çok şey kalıyor ya.
Arkana baksan iyi
I'm
Bak şu dışarıda
olur yani.
reloading!
Breaching Charge var dışarıda.
Nerede?
Hacı burada yavaş git, yavaş git, yavaş. Buradan hayvan gibi geliyorlar. İki taraftan da. Ya en iyisi şuraya durmak. En iyi yerlerden bir tanesi. Uzaktakileri bir temizleyelim.
Gelsinler canım.
Spot.
See you, Alpha.
Şuraya gelseler çok güzel olur.
You're coming up on the objective. Head for the searchlight.
Copy. We see it.
Arkadan.
Hazmat inbound! Gas back down.
Whoa!
Stay clear.
Watch your head!
İşte diyor mu hayvan gibi geliyorlar. O yüzden buraya çok fazla girmek çok şey değil.
Reload!
Lafı bana bırak. Sen orayı koru. Güzel silah ihtiyacımız var.
Vay tosuncuğa bak ya.
Put down that door.
Screamer'ı indirdim.
One after another!
Tamam bura biraz
Aşağısı da rahat. Gel gel gel.
bana doğru geliyorlar.
Aşağıdan da geliyorlar. Sen çok aşağıymışsın abi.
I'm reloading!
Ya bu tarafa doğru gelsinler diye şey yaptım biraz. Şey dağıtsın.
Tamam. Temizlendi galiba burası.
Bekle şurayı temizleyeyim. Tamam burası temizlendi. Şu sağa doğru git, Breacher var.
İyi de şimdi açmayız ki sona doğru açarız onu. Tek kullanım hakkımız var.
Tamam tamam al da. Al da.
Nerede var?
Sağa doğru git. Neyse tamam ben alayım dur.
Sen varsa sen de al.
Found the breaching charge.
Aldım.
Tamam, birer tane, bir tane oluyordu galiba. İki tane mi oluyordu sonunda da?
Alpha, you have targets moving on your position in force.
Dur onu alayım ben.
Javelin.
We've got to get off the streets.
Bekle. Hacı bir sağlık basayım. Hatun olan sen miydin ya?
Mohikan saçlı hatun.
Senin sağlık pek temiz değilmiş ya.
Judy o bu arada. Erkek olan. Onun çok kötü. De salla gitsin ya. Baksınlar kendilerine.
Sen Jude sen değil misin ya? Sen Lerunas'sın.
Aynen.
Lerunas ne la?
Watch for ankle biters.
Ya çok eski bir nickti o.
Down.
Kaldı öyle. Bu şeyi de hep, hesabı da ben o zaman almıştım.
Doesn't look good in here.
Hacı arkandan kapat.
Friendlies!
Arkandan kapat.
Anybody here?
Şimdi burada şey bul. Burada hayvan gibi silah var ha. Ha, ulan alınmıyormuş.
Nerede?
Phoenix, we got the doc.
<laughs> Hayvan gibi silah verdi.
We're shipping out.
Klasik Battle Rifle.
Negative, Alpha. They're almost on top of you.
Bu ne?
You'll have to engage.
Altı.
Flamethrower alacağım bu sefer.
Forward up and dig in.
Mis gibi silah.
Ha, bir tane şurada var. Otomatik turret.
This will be a deterrent.
Şurayı kapat.
Otomatik turret'i yukarı kuracağım acaba.
Bir tane daha buldum ben otomatik turret.
Fortifications!
Tamam. Onu da nereye kur? Bir dakika. Ben bir tanesini yukarı kuracağım. Yukarı nereden çıkıyorduk la? Yukarısı bayağı gıcık bir yer çünkü. Şuraya kuracağım. Tam tamına şuraya. Sen mi kuruyorsun oraya?
Auto turret is scanning.
Ha. Karşıya da sen kur abi.
Ha.
Buradan içlerinden geçeriz ya.
Gas vac running!
Geçilmiyor hacı, geçilmiyor. Barbed wire geldi.
That's right, bitches!
Güzel silah yok mu ya?
That's right.
Ya benim silah problemim var.
Dr. Gringo? I thought I was dead.
Ne gibi?
Gringo, stay inside until it's over.
Güzel silah yok. Arkanda şey geliyor. Hayvan gibi geliyor.
Bull.
Tosuncuk.
Neyse ki şey yaptım.
İki tane makinalı var abi burada.
Abi burası çünkü sıkıntı oluyor ama aşağı orayı bırak makinalı defend etsin.
De şey, boşalırsa doldurmak için duruyor. Hepsi buraya saldırıyor mübareklerin. Arkadan geliyorlar. Evin arkasına doğru.
Hazmat inbound!
Bu taraf bende rahat ya.
Yani arkamdan gelmezlerse sıkıntı yok. Flamethrower adamların kafalarına kafalarına sıkıyorum şu an.
Ben rahatım şu an burada. Sen oradan... Tabii benim öldürmeme bile fırsat kalmıyor ya. Bir dalga daha geliyor.
Screamer var mı?
Görünüm yok.
Ben burayı temizledim.
Bir dalga daha geliyor.
The fool never wins! Goddamn screamer, he's bringing in more of them.
Daha geliyor mu? Oto turretleri doldurdum.
That screamer down!
Tamam, ben de Screamer'ı indirdim.
Bir sırayla daha geliyor.
Herkes
Gas bag running! <laughs> That's what you get!
Oy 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 arkadan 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 geliyorlar
Now that's a weapon.
Yardım lazım mı?
arkadan.
Supply bag on the ground.
Mermi doldurdum.
Alpha, nothing moving out here. You're clear.
Bitti galiba ya.
Time to haul ass, Doc. Yalla.
Bitti gibi. Mermiye ihtiyacın var mı? Gel.
I can't leave without the launch codes.
Aşağıda var mı? Mermi şey yığını var.
Patlayıcı mermi var bende.
Launch codes? Without them, the satellite is useless.
Shit! Where are they?
Okay, I've been tracking them.
Daha iyi.
One is at the hospital and one is at the consulate.
Aşağıyı gösteriyor.
You
Neyi gösteriyor?
Evet, evet hacı aşağı gel.
fucking kidding me?
Find bot briefcase.
Oh, suck it up. Let's find the damn codes.
Hadi bakalım ne verecekmiş içeride.
Gel. Takip et beni.
Sığınak mı burası? Nereye gidiyorsun? Neredesin? Ters tarafta değil mi abi?
Oo daha tırnak dediğin yer. Heh, tamam geliyorsun.
Man down. What's the fuel? Bull incoming!
Tosuncuk geliyor, dikkat et.
Put down that bull.
Bombaladım hacı. Bir şey olmaz.
Keep a tight group. I've got eyes on a lurker.
Gel şuraya. Burada branşlık bir yer var. Burası değil. Branşlık.
Yukarı çıkacağız. Merdiveni buldun mu?
<laughs> Olduğumuz yerde geziyor. Şurada sağda gel. İlk girdiğimiz yerden yukarı sol tarafa doğru çıkıyoruz.
Moving up the stairs.
Temizle hacı orayı.
You shot me!
Girme sen de araya. Tamam.
Ya, bir yerde, burada bir yerde şey var. Hah, tamam buldum.
Found it. Scratch one. Excellent. Keep looking for the other one.
Hadi bakalım.
Hadi şimdi gel.
Doctor, we're moving to find a second case.
Diğerini de bulalım. Altta mı diyor? Yok. Dışarı
Stand by.
Dur bir dakika, nerede olduğunu bakayım.
çıkacağız galiba.
I'll be ready.
Nerede gösteriyor? Bu tarafta gösteriyor. Aşağı gel hacı. Gidiş yönünü gösteriyor bize çünkü.
Bu evdeki tamam.
Gel. Gel gel buldum. Orada şurada bir tane daha bina var. Onun içine gireceğiz.
There's the swarm!
Gene mi?
Haydi. Eğlence başlıyor.
Aa, el bombası. Araydım, araydım, bulamaydım. Gözünü seveyim, benim silah ver ya. Ağır makine tüfek var istiyorsan.
Oo. Arkada. Yok, pompalı var.
İyi tamam.
Come on, bitches!
Tosucuk geliyor, dikkat et. Seni mi kaptı?
Yo, ben arkada bir yerdeyim.
Bull exterminated.
Never tangle with Mr. Wolf.
Solunda var. Dikkat et abi.
I think we got them all.
I'm reloading!
Devam et.
Make this fast, people. I don't like all these open windows.
Ne lan? Amerikan Büyükelçiliği şeyi.
Ha, geldi, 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 geldi.
Tamam abi.
Mermi.
Ha, gelecek daha gelecek.
Heading up these stairs.
Yukarı. Hacı, bir yerlerde şey var. Çanta var. Hah, buldum ben çantayı.
Got case two.
Tamam mıyız? Çıkıyor muyuz?
Let's grab Ringgold.
Bir dakika, elimdeki silaha bakayım.
Doc, our base has a satellite link you can use.
No, I can only reactivate from the primary terminal.
Assault Rifle'ı ihtiyacın varsa Assault Rifle var.
Where the hell is that?
Yok yok, şu anki silahlarım iyi.
The Ra'am base, in the desert north of here.
Alpha, Ra'am has a Machbet auto anti-air system. We'd be shot down.
Şimdi ne yapacağız? Return to Greenwood. Gel hacı.
Biraz geri çekil. Geri çekil abi.
Watch your goddamn
Ya şeyin verdiğini yukarıdan vuracaksın, kafadan vuruyorsun. Şey var. Gaz bombacı, gaz bombacı, gaz bombacı.
Bomba.
Ben de bomba attım ibneye.
Rot in hell!
Okey.
Alpha, what's the holdup?
Nerede bulmuştuk biz şey sandığını, silah sandığını?
Stop
Ha.
Alpha, I've got limited
dicking around. Let's
Mermi sandığı.
fuel here.
get out of here.
Clock's ticking.
Sık sıkabildiğin kadar. <clears throat> Tamam, şimdi ne yapıyor?
Çok değil, değil. Gel şu tarafa gel.
Ne yapıyor? Reach. Bu tarafa doğru.
Geri döneceğiz.
Yardır. Yardır babam, yardır, yardır babam, yardır. Yalnız abla da maşallah üzerinde. Ayaklı cephanelik gibi.
Alpha, what's the holdup?
Geldik geldik, tamam.
Alpha, I'm burning through fuel here.
Will you guys move your fucking asses?
Hurry up with those cases.
Şimdi dayıyı alacağız yukarıdan.
Dayı.
Şimdi helikopterli yerler. Şimdi benim bomba bulmam lazım. Güzel bir silah bulmamız lazım.
Get together before we move.
Eskort mu yapacağız şimdi bu herife?
Team, get in here. Time to go.
Aynen.
De haydi.
Haydi girin içeri.
Phoenix, we're good to go.
Copy. Moving to
Hadi amca, yaşlı amca takip et bizi.
This way. We could use the rooftops to get there.
Alpha, I have a visual on you.
Şey, neydi o?
Seni bayağı seviyorlar abi.
Gate is locked.
Ha. Bundan aldık, güzel oldu.
Shit! Look at that swarm!
Massive horde heading in!
Arkadan geliyorlar.
Move your fucking
Hacı orayı da şurayı kurtarmamız lazım şu an.
Alpha, they're climbing the walls toward the chopper.
Frag those sons of bitches.
Sons of bitches. Ey maşallah.
Reload!
Gates open.
Gel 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 gel.
Let's go.
Gir içeri abi.
Hacı önce burayı yok etmemiz lazım.
That's what you get.
Silah, mermi veren bir yer buldun mu?
Şurada içeride var, gel.
Hah, şimdi bir dakika şu şeyleri iyi bir koruyalım. Güzel silah var mı? Nasıl advanced silah alayım? Bir yerde deli gibi.
Alpha, they're climbing the walls toward the chopper.
Another swarm is climbing the wall.
Nerede çapıra giren saldıranlar nerede?
Burada.
Hah.
Keep coming.
Frag out! Drop the gas bag.
We got a 50 cal.
Aa, çapıra gidenler var. Çapıra gideni vur. Ha, vurdum.
I'm on a tear.
Swapping out.
Bomba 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 bombi yok mu bombi?
Burası temiz.
Bomba nerede la? Bombalar nerede? El bombalar.
I'm reloading.
Gel hacı bana doğru.
Şurayı kapatacağım. Tut.
Heh, şey buldum.
Tamam, burası kapandı.
I see a bull.
High voltage. High voltage'ı da nereye kurayım? Tam şuraya kurayım ki buradan çok gelen var. Burası tamam.
Breach var mı sende?
Hacı sağlık varsa var var. Bende bir iş var.
Dur, sağlığım benim kötü.
Ben de kötü. Sağlık aldım. Bir tane sağlık burada var.
Gel buraya abi. Yanıma gel.
Neredesin ki?
Gel yanıma.
Ah dur bir dakika. Dur bir dakika, bekle.
Şurada kutu var, gel.
Dur bir dakika hacı. Şuraya şey kurayım.
Sarı kutulardan var abi. Gel yanımdan al onu.
Zaten geri gelmem gerekiyor çünkü şey. Sen söyle. Senin elemana. Aha.
Üzerinde şey olmasın onun.
Gelemiyorum. Sen bu tarafa gel hacı.
Niye gelemiyor?
Çıkamıyorum çünkü ben geçtim şeyi.
Ah abi ah. Boş boşuna gitti bir tane şey daha.
Ya gitsin, çok önemli değil. Burada yeterince şey var zaten.
Yettim gari.
Shit! Zeke snagged the tail rotor!
That's right, bitches!
That's right bitches. Bitches.
Oradan mı geliyorlar?
Evet, bu taraftan geliyorlar.
Come on, bitches!
Come on. Sons of bitches'ler.
Put down that bull.
Biraz yukarı.
Come on, bitches!
Abi bir dakika, arkaya da bakmam lazım. Evet. Şu benim arkama gelen iki tane tip var. Onları bir vursanıza. Tamam, burayı şimdilik. Tamam. El bombası alacağım.
Tamam.
Keep coming.
Arkaya dikkat. Heh. Aha, dezenfekt oldu. Enfekt oldu.
Temizliyorum.
Nasıl oldu bu iş?
Temizliyorum. E'ye bas.
Oo, arkadan geliyorlar. Arkadan geliyorlar. Arkadan.
Gelsinler.
Silahın başına geçemiyorum çünkü şey.
Tamam. Başındayım senin. Geri çekil. Geri çekil.
Geri çekilemiyorum. Bunu kullanmak için geldim ben buraya. Ben şu çıkanları temizle yeter.
Ha şeyde misin sen? Gel bak şurada bir tane daha var abi. Ağır makine.
Dur hacı, şurayı bir temizleyeyim. Kıçımızın arkasından gelenleri gelmesin artık.
Let's go!
Let's go, let's go. Hadi be yavrularım be.
Hazmat inbound!
Mermi alayım da öyle geleyim. Hadi helikoptere doğru gelin. Helikoptere doğru gelin.
Everybody okay? Anyone get bit?
Everybody.
I'm okay.